Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Goblin Mine projesindeki en son durumu değerlendiriyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Videoda öncelikle projedeki en son duyuruyu inceliyor olacağım. Ondan sonrasında onun üzerine biraz yorum yapıp projeyi hiç bilmeyenler arkadaşlarımız için videonun sonuna doğru da sıfırdan anlatıyor olacağım. Şimdi projede önemli bir duyuru geldi bence en azından. Çünkü bildiğiniz üzere bizler bu projenin içerisinde gümüş paralardan kazanıyorduk ve kazandığımız bu gümüş paraları direkt olarak Toncoin'e çevirip çekebiliyoruz. Mesela şurada kazandığımız gümüş paralar şu an bende 638 binde ve bu gümüş para miktarı eğer 1 milyona ulaşırsa buradan takas kısmından 2 Toncoin'e çevirip direkt olarak çekim emri verip çekebiliyorsunuz ve 1-2 gün içerisinde direkt olarak sizin Toncoin cüzdanınıza geçiyor. Daha öncesinde çekim yapan arkadaşlarımız vardı ki ben kendim de daha öncesinde şu çarktan gelen coin'i çektim ve sorunsuz bir şekilde çekim verdi. O yüzden çekimden yana şu anlık sıkıntısı yok ama proje şunu söylüyor. Elinizdeki coinleri çekmezseniz daha karlı çıkabilirsiniz diyor. Baktığınız duyuruda şu anda işte ilk sezonda olduğumuzu ve ilk sezonda bu gümüş paralardan farmlayan kullanıcıların ikinci sezonla beraber gelecek şu Silver World'de, yani Silver dünyasında işte daha avantajlı olacağından vesaire bahsediyor. Dolayısıyla işte bu elinizdeki gümüş paraları ister Toncoin'e çevirip çekin, isterseniz de bekletin, sonraki aşamada kullanın diyorlar ve bunun kararını burada da yazdığı üzere sizlere bırakıyorlar. Bunları bu konuda şahsen ben sizin yorumunuzu merak ediyorum. Kendim de birazdan yorumluyor olacağım. Şimdi baktığınızda bununla alakalı özellikle şu gümüş paraları kazanmak için zaten bizim maden 7 ve maden 8'i açmamız lazım. Ben şu an maden 7'yi fulllemiş durumdayım. Maden 8'de daha geliştirmeler bayağı bir var. Maden 8 zaten bayağı pahalı gördüğünüz üzere. Hani bu şekilde ilerliyorum. Baktığınızda bura için birçok arkadaşımız gelen o satın alma olayıyla beraber 10 ton coin, 20 ton coin harcayıp buraları fullleyen arkadaşlarımız vardı. Onların aslında mantık olarak baktığınızda yatırdıkları miktarı çektikten sonrasında, ya atıyorum 10 ton coin yatırdıysa bu 10 ton coin'i aldıktan sonrasında tekrardan işte kazandığı gümüş paraları biriktirip belki de bu ikinci sezonda farmlamaları ya daha sonra farm için kullanmaları, yükseltmeleri için kullanmaları vesaire daha iyi olabilir, daha kazançlı olabilir. Benim aklımda şahsen bu var. Hani ben şuraları vesaire her şeyi fullledikten sonrasında gümüş paralardan ne yaparım bilmiyorum. Zaten o zaman tekrardan onun üzerine konuşuyor oluruz ama büyük ihtimalle bir miktarını çekmiş olurum. Geriye kalanını biriktiriyor olurum. Çünkü hani dedikleri gibi büyük ihtimalle ilk aşamada bizim şu gümüş paralar karşılığında ton coin kazanmamızı, ton coin çekmemizi zaten vaat ediyor ve bunu da sağlıyor hala aslında baktığınızda.
Ve ikinci sezon geldiğinde de büyük ihtimalle bu ikinci sezonla beraber Silver dünyasının açılmasıyla beraber kendi token listelemelerini yapacaklar ve kendi token listelemelerini takiben de büyük ihtimalle bu Silver'larla beraber bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla elimizde tutmak karlı da olabilir, zararlı da olabilir. Bunu bu konuda dediğim gibi sizlerin yorumunu şahsen merak ediyorum. En azından yorumlarda bir istişare havasında böyle fikir alışverişi yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ne yalan söyleyeyim, bu proje ilk çıktığında ya bu adamlar bir şey yapamaz, bunlar ilerleyemez gibisinden bakıyordum. Ama işte <laughs> öyle olmadı yani. Community'lerini 1 milyona dayandırmış durumdalar. Kullanıcı sayısı 2 milyonu aşmış durumda ve her geçen gün artıyor. Tabii eğer bunların arasında bot yoksa. Yani dolayısıyla uzun vadede belki karlı da olabilir. Veyahut ilk anda ton coinlerini çekenler karlı da olabilir. Bunu zaten hep beraber zaman içerisinde görüyor olacağız. Şu an için baktığınızda hani en son attıkları duyuru bu şekilde. Dediğim gibi genel olarak aslında bizim ya ton coin'e çevirip çekmemizi istiyorlar ya da bekletip ikinci sezonda kullanmamızı istiyorlar. Hatta kırmızı hap, mavi hap diye iki tane seçenek sunduklarını buradan da görebiliyoruz. Bununla alakalı siz kendiniz bir bakabilirsiniz. Kendi fikrinizi üretebilirsiniz. Bence dediğim gibi ikisini de yapmak lazım. Yani hem bir miktar ton coin almak lazım kâra geçmek için, zarar etmemek için. Hem de ikinci sezonda biriktirmek lazım. Çünkü ikinci sezonda tam olarak ne olacağını bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir yere de hazırlıklı, elimizde coin var bir şekilde gitmek daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelin sıfırdan projeyi hiç bilmeyen arkadaşlarımız için de bir anlatmış olayım. Sonrasında videoyu sonlandırırız. Projedeki amacımız buradaki 8 tane madeni yükseltip 7. ve 8. seviyeyi açarak saatlik olarak şu gümüş paralardan kazanmayı sağlamak. Çünkü bu gümüş paralardan kazandığınız zaman buradan takas kısmından direkt olarak Toncoin'e çevirebiliyorsunuz ve az önce söylediğim gibi kendilerinin yeni getirecekleri sezonla beraber de bu gümüş paralar daha da değerli olacakmış. Bu yükseltmeleri yaparken şurada sizin birçok seçeneğiniz var. Herhangi birine tıkladığında bu sekmeler açılıyor ve bu 4 tane sekmeyi eş zamanlı olarak yükseltmeniz lazım. Yani ne anlatıyorum burada? Atıyorum gelip de buradaki bütün işçileri açıp da buradaki maden kısmındaki yükseltmeleri yapmadıysanız bu sefer günlük rezerviniz olmadığı için işçiler çalışamıyorlar. Veyahut işçileri yükseltebilmeniz için araçlardan belli başlı yükseltmeler yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde eğer el arabanızın leveli, kapasitesi düşükse bu sefer işte sık sık girmeniz gerekiyor botun içerisine ama kapasiteyi yükselttikçe sık sık girmenize gerek kalmıyor. Arada bir girip toplasanız yeterli alıyor ki en sondaki otomatik olanı aldığınızda da şu an mesela ben de şu şekilde auto yazıyor gördüğünüz gibi. Direkt olarak sizin bakiyenize topluyor ve sizin hiçbir şekilde giriş yapmanıza gerek kalmıyor. Ama bu auto'da olanlar birazcık pahalı oluyor. Mesela gördüğünüz gibi bunda 30 milyon falan istiyor. Hani dolayısıyla bu yükseltmeleri yaparken birazcık aslında eş zamanlı ilerletmek gerekiyor. Ben şu an mesela maden 7'ye kadar olan hepsini yükselttim. Şu an maden 8'deyim ve maden 8'de de gördüğünüz gibi şunları belli seviyelere getirmişim. İşte Araçları birazcık yükseltmişim ve şu an işçileri yükseltmeye devam ediyorum. İşçiler mesela şu işçiyi açtıktan sonrasında tekrardan kazmayı ve matkabı yükseltmem gerekecek. Sonrasında günlük rezerv az gelmeye başlayacak. Günlük rezervi birazcık yükseltmem gerekecek. Hani bu şekilde yükseltmeler yapa yapa hepsini beraber götüre götüre ilerlemeniz gerekiyor. Burada oyunlar kısmı var. Ondan da bahsedeyim. More Less ve Bomb kısmı birazcık şansa dayalı oyunlar. Bomb kısmı bildiğiniz mayın tarlası, More Less de bildiğiniz yazı turu olayı. Şansa bağlı olarak kazanabiliyorsunuz ama burada çark çevirerek kazanabildiğiniz bir kısım var. Bu çarkı çevirebilmeniz için günlük olarak belli bir kodu girmeniz gerekiyor. Bu kodu her gün sohbet kanalımızdaki kombolar kısmından paylaşıyoruz. Bugünkü kodumuz misal 4999'muş. Bu kodu girerek direkt olarak komboları yapabiliyorsunuz. Nesme. Şuradaki çarkı çevirebiliyorsunuz. Çarktan rastgele olarak gümüş para, ton coin ve bu bronz paralardan çıkabiliyor. Gümüş paralar zaten ton coin'e çevriliyor. Ton coin zaten direkt çekip cüzdanınıza alabiliyorsunuz. Bronz paralar da sizin oyun içerisindeki ilerlemenizi hızlandırıyor. Tavsiye olarak şöyle bir tavsiye verebilirim. Şuradaki şeyleri durmadan kullanabilirsiniz. Bu keşif seferi kısmından herhangi birini kullanmanızda fayda var. Ben genelde şu 6 saatlik olanları kullanıyorum çünkü bunlarda garanti çarpan var ama mesela şuna baktığınızda elinizdeki bakiye azalabiliyor şansa bağlı olarak. Mesela mantığı da ne bunun? Siz atıyorum buraya herhangi bir coin yazdığınızda ki maksimum 1 milyon yazmanıza izin veriyor. Misal 10.000 yazdığınızda ve onayla dediğinizde gönderdiğinizde misal bu 10 dakikalık olanmış. 10 dakika sonrasında şuradaki şeylerden rastgele olarak size bir tane veriyor. Atıyorum 1x geldiğinde bana geri 10.000 veriyor. Atıyorum 3x gelirse benim 10.000 coin'im 30.000 coin olarak bana geri dönüyor. Ama buradan sıfırlanma ihtimali de var. O yüzden dediğim gibi ben burada genelde 6 saat ve üzeri olanları kullanıyorum. Çünkü 6 saatte sıfırlanma ve üzerindekilerde sıfırlanma gibi bir ihtimal yok. Garanti olarak çarpan alıyorsunuz. Genel olarak baktığınızda mantığı bu şekilde. Hani çok fazla detayına daha fazla anlatabileceğim bir şey yok gibi görünüyor. Airdrop için yakında olarak yazıyor. Dediğim gibi büyük ihtimalle ilk aşamada, ilk sezonda bizim ton coin çekmemize izin veriyorlar. İkinci sezonda beraber bu silver'ları kendi tokenlarını çevirmemize izin verebilirler. Ama şu anda detaylar çok şey değil, ortada değil, birazcık gizli tutuyorlar. Hep beraber zaten zaman içerisinde görüyor olacağız. Bununla alakalı dediğim gibi sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Genel olarak baktığınızda bu videoda anlatabileceklerim, gösterebileceklerim bu şekilde. Bu arada buradan günlük bonuslarınızı da ve görevleri tamamlamayı da unutmayın. Ekstra en azından ilk aşamalarda şu bir maden seviyesi 1, 2, 3'te falan sizi bayağı bir hızlandıracaktır diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.